Herkese Tatlı Sanatı Mutfağımdan merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizler için çok güzel bir tarifim var. Pastanelerde gördüğünüz saçaklı poğaçanın birebir aynısı. Sizlerle bu tarifimi paylaşmak istiyorum. Öyleyse hemen tarifime geçelim.
bir su bardağı suyumuzu ve bir su bardağı sütümüzü uygun bir kabımıza ekleyelim. Dilerseniz süt alerjisi olan takipçilerim varsa iki su bardağı su olarak da ilave edebilirsiniz. bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. bir adet yumurtamızı ekleyelim. Ve yarım çay bardağı şekerimizi ilave edelim. bir paket toz mayamızı ekleyelim. Hepsini çırpıcı yardımıyla ilk önce çırpalım. Şekerini kesinlikle azaltmayın sevgili takipçilerim. Belki sizlere çok gelebilir ama özellikle bu saçaklı poğaçada şeker miktarı bu şekildedir. Çırpma işlemimizi tamamladıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. yedi buçuk sekiz su bardağı kadar un kullandım. Öncelikle unumuzun yarısını ekliyoruz. Unun yarısını koyduğumuzda tuzunu ekleyelim ve karıştıralım. Püf noktası, maya ile tuzu direkt un olmadan karıştırırsanız mayadan yeterli verim alamazsınız. O yüzden unun yarısına mutlaka tuzumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Unun kalanını da ekleyip hamuru on dakika kadar güzelce yoğuralım. Poğaça hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak. Hamurumuz hazır. Şimdi üzerini örtüp yaklaşık kırk dakika kadar mayalandırmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzdan cevizden biraz büyük bezeler yapıp yağlı kağıt serili tepsiye dizelim. Poğaçalarımız hazır. Yaklaşık on beş dakika kadar üzerini örtüp tepsi mayasına bırakalım. Bir yumurta sarısı, bir çay kaşığı pekmezi karıştırıp poğaçalarımızın üzerine fırça yardımıyla sürelim.
Önceden ısınmış alt üst ayar iki yüz derecelik fırınımızda güzelce üzerleri kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarımız nar gibi kızardı. Tam istediğim görüntüde ve büyüklükte oldu. Şimdi sunuma geçebiliriz. Yakından da gördüğünüz gibi görüntüsü her şeyi anlatıyor. Nasıl tatta olduğunu anlatmaya kelimeler bulamıyorum. Mükemmeldi. Mutlaka sizler de deneyin ve görün sevgili takipçilerim. Pastanedeki poğaçaların birebir aynısı oluyor. Hem yumuşaklığı hem de lezzeti gerçekten muhteşem. Poğaçalarımızı ortadan bıçak yardımıyla keselim. Kestiğimiz poğaçalarımızın arasına sürülebilir peynir, krem peynir olabilir, labne peynir olabilir veya süzme peynir olabilir. Poğaçalarımızın arasına sürebilirsiniz. Poğaçalarımızın kenar kısımlarına krem peynir süreceğiz. Doğramış olduğumuz maydanozlarımız poğaçalarımızın kenar kısımlarına yapışsın.
Poğaçalarımızın kestiğimiz kenar kısımlarına krem peynirimizi sürelim. Poğaçamızın kenar kısımlarını doğramış olduğumuz maydanozlarımıza bulayalım. Tüm poğaçalarımızın kenar kısımlarına aynı işlemi yapalım. Dilerseniz maydanoz yerine kaşar peyniri rendesini de bulayabilirsiniz. Saçaklı poğaçalarımız, bir diğer adıyla sakallı poğaçalarımız sunuma hazır. Ekonomik problemlerin yaşandığı bu günlerde hem düşük maliyetli hem de sağlıklı bir şekilde evde kendinizde yaparak gönül ferahlığıyla tüketebileceğiniz bu poğaça tarifimi sizler de mutlaka deneyin sevgili takipçilerim. Yepyeni tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi unutmayınız sevgili takipçilerim. Hoşça kalın.